İnşallah hem vaktinde hem de etkin bir şekilde kısa çalışma ödeneklerini vererek hem işverenlerimizi hem çalışanlarımızı rahatlatacağımızı düşünüyoruz. Pazartesi günü başvurular başladı.
Başladı dediniz. Dört gün oldu.
Bugün dördüncü gün. Çalışan, yani kişi sayısı olarak firmalar başvuruyor. E, firmalar başvuruyor, yani işletmeler başvuruyor daha doğrusu. E, şu ana kadar yedi bine yakın firmamız başvurdu. Ama şu anda hani veri vermek için erken bir süreç. Gelecek haftalarda inşallah rakamlar daha farklı şekillerde ben daha detaylı bilgiler verebileceğim. Çalışan başına bu brüt asgari ücretin bir kere şeyini yüzde altmışını geçemiyor. Aynı zamanda yüzde altmış veriyoruz.
Yüzde altmışı.
Bir de brüt asgari ücretin bir tabanı var, bir de tavanı var. Brüt asgari ücret yine ücretin de yüzde yüz ellisi, yani bir buçuk katını da geçemiyor. Biz aynı zamanda genel sağlık sigortası primlerini de ödüyoruz bu kapsamda. Dolayısıyla günlük elli sekiz lirayla yüz kırk altı lira aralığında bir ödememiz oluyor bu şartları sağlayanlara.